Deriz ki İslam dıştadır, iman içte. Çünkü ayette de tespit olduğu üzere insanlar önce Müslüman olurlar. Mümin olmaları Müslüman olmalarından sonra gelen safhadır. İna, iman henüz kalplerinize yerleştiril, yerleşmedi ya da yerleştirilmedi. Ee, işte bu o, iki safhadan sonra bir ihsan safhası vardır. Yani insan Allah'ın iradesini her şey bakımından geçerli olduğunu kabul eder. Sonra bundan bir emniyet hissi, bir sarsılmaz güven alanı temin eder. Allah'ın iradesinin her şeyde geçerli olduğunu bilmekten ve kabul etmekten dolayı insan kimsenin elinden alamadığı bir emniyet sahasına sahip olur. Bu imandır. Bundan sonra da ihsan safhası gelir ki bu insanın İslam içinde iman sahibi olarak kendinin dışındakilere sağladığı faydadır. Yani Allah artık onu başkaları için de sadece kendisi için değil, sadece kendisini ateşten korumuş olmak bakımından değil, başkalarına faydasının dokunması bakımından da mükafatlandırılmıştır. Ona bir ihsan imkanı temin edilmiştir. Yani temin edilmiştir değil, ihsan e, imkanı bahşedilmiştir. E, şimdi e, küfrün ihsanı olmaz dediğimiz zaman eğer e, Müslüman değilseniz, mümin değilseniz, sizin iyi diye bildiğiniz şeyler size yarasın diye değil, sizi muhakeme etsin diye e, verilmiş şeylerdir. Yani eğer Müslim değilseniz, mümin değilseniz ve elinizde iyi şeyler olduğunu, size iyi şeylerin bırakılmış olduğunu farz ediyorsanız, bilin ki bunlar e, Size yarayacak şeyler olmaktan uzakta, fakat sizi muhakeme etmek üzere, sizin ayağınızın nerede kaydığını anlamanız üzere sizinle e, size imtihan e, vesilesi olarak yaklaştırılmış şeyler olduğunu bilmeniz lazım.